Evet sevgili dostlar, hepinize tekrar yepyeni bir video ile selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir çekiliş ile karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle e, birkaç konumuz var arkadaşlar. Onları size belirtmek istiyorum videoya başlamadan önce. Arkadaşlar bildiğiniz üzere iki bin abonede yapacağımız e, üç kişiye Zula Pass çekilişimiz. Videonun açıklama, açıklama kısmında bir link var. Forum linki. O forum linkinde bulunan şartları yapmanız gerekiyor. Şu alt kısmında da vereceğim e, Instagram sayfam var. Takavit G G. Onu takip etmeniz gerekiyor. Discord sunucumuza katılmanız gerekiyor. Ve YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Bu iki bin abone, yani iki bin abonede vereceğimiz üç kişiye Zula Pass çekilişi. Diğer bir konu, e, yapmış geçen bir videomuzda yirmi beş T L dizdiğimiz hesabı şu anda kasmaya, oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun çekilişini de on ayın onunda falan vereceğiz artık. Yani bu onun onu da ayın onunda ya da e, Mart başında falan vermeyi düşünüyoruz. Çünkü biraz da içini doldurmak istiyoruz. Boş boş vermek istemiyorum. Ayrıca bu hesapta, yani şu an ekranda gördüğünüz hesapta bir çekiliş hesabı. Bir kardeşim bana ulaştı. Adı Onur. Onur Onur Yarar mıydı? Soyadını unuttum. Onun da ee, onun bana verdiği bir hesap bu arkadaşlar. Bu hesabın şartları ne diye soracak olursanız açıklama kısmında, yorum kısmında benim Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor. Onur kardeşimizin YouTube kanalına abone olmanız gerekiyor. Ve iz bırakanlar YouTube kanalına da abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda bir anlaşalım. Çünkü abonelik ve Instagram takip, bunları kontrol ediyorum, bilginiz olsun. Eğer e, sizin YouTube sayfanız üzerinde şey kanallara girdiğim zaman iz bırakanları ve Onur kardeşimizin kanalını göremezsem kazansanız dahi hesabı veremiyorum maalesef. Bilginiz olsun. Instagram takiplerini unutmayalım. YouTube aboneliklerini unutmayalım arkadaşlar. Şimdi geçelim hesaba. Bu video, bu videonun yorum kısmına katılıyorum ve Instagram hesabınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaştan başlayalım. Sunucularda yine sıkıntı var sanırım. Evet, hesabın içeriğini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle silahlarımızın çoğu artı altı. Bor on ikimiz sınırsız. Mehmetçik bunda da sınırsız. Tamam. Groza'mız artı altı.
L on bir beş A üç artı altı. Sınırsız olmasa da artı altı. Kar doksan sekiz artı iki, A U G artı üç. Bu hesap tamamen sizlerin kardeşlerim. Bilginiz olsun. M P T artı bir. Yani şu anlık bazı silahlar ve sniperlar artı altı. Artı beş civarı geziyor. Bu hesabı kardeşim sizlere hediye etmemi istedi. Ben de kırmadım. Bıçak, iki bıçağımız artı altı. Bombamız artı iki. Bunları basabilirsiniz arkadaşlar. Materyal olduğu kadar. Sınırsız yeleğimiz var. Sınırsızlı hesap yani bir nevi. Yani yalan değil, sınırsız hesabımız var. Karakterlerimiz falan yok ama özelleştirmesine bir bakalım. Göz atalım. Şuradan bir kartlara gireyim. Hesapta bizim için önemli olan desen arkadaşlar. O desen konusundan birazcık zengin hesap. Destansı fazla yok ama yine efsaneler bayağı var. Hesap bu şekilde. Kuantumlara bakalım. Bunu kardeşlerimiz merak ediyor olabilir. Ön eklenti olarak kuantum, e, yine var. Nelere var? Boron ikiye var, F N F'ye var, Tek dokuza var, L on bir beş A üçe var, M P T'ye yok, Glock on sekize var, Kar doksan sekize var, Avuga var. Yine bunlar zaten met, yarısı meta silah. O yüzden Fatih'e var. Yani özelleştirme yönünden güzel bir hesap diyebilirim. Sonuçta sizlere hediye edeceğiz. L on birde var demiştik. Bora on iki, Groza. Şöyle göstereyim. Ee, beş yüz otuz bir sabotaj, ölüm maçı yüz otuz sekiz, herkes tek seksen dokuz, K D sıfır yetmiş sekiz, yedi yüz doksan sekiz maç var. Bu, e, K D'yi on maçta yükseltebilirsiniz. Çünkü şu an maç atma sayısı az olduğu için K D'nin yükselmesi kolay olur. Hemen bir maç atalım sizlerle beraber arkadaşlar. Hemen F beşi çakalım. Elle öldürmez zaten. Hemen bir maç atsam yeterli. Videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu videoya da güzel bir beğeni bekliyorum. Lütfen beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu yani nokta dahi olsa yorum atmanızı rica ediyorum.
Rakip takımı yok et.
Videolarımızın öne çıkması için. Allah. Allah. Hassasiyetim kaydı. Şu kardeşimizi bir alalım. Hemen bir maç at-, atıp çıkacağım zaten.
İki kişi.
Allah, mermi bitti. Hesabı oynamadım daha önce hiç. Sizlerle beraber girdim. Sadece giriyor mu diye kontrol etmiştim o kadar.
İki kişi.
Oh, nice. Zaten iki öldürme falan kaldı.
Üç kişi.
Oo, Mehmetçik.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar. Bu da bu kadardı. Hesap güzel. O kadar kötü bir hesap değil. Yine artı altı, artı beş civarlarında geziyor. Kardeşimizin bu konuda bize destek olduğu için teşekkür ederiz. Bu konuda ilgisi için yine teşekkür ederiz. Onun kanalına ve İz Bırakanlar YouTube kanalına ve sizlerden ricam da Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Güzel like patlaması bekliyorum. Allah'a emanet olun.